Biraz geri gelir misin? Evet, biraz sağdan alın.
Değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'a Türkiye'mizin güzel şehirlerinden Yalova'da başlamış olduk. Bugün Yalova'da inşallah güzel bir gün geçireceğiz. Esnaflarımızla bir araya geleceğiz. Organize sanayi bölgemizde beş fabrikanın açılışını, yirmi fabrikanın da temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Yine bölgesel kalkınma projelerimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Yalova'da biliyorsunuz son dönemde üzümsü meyvelerin e, yetiştirilmesine yönelik çok önemli e, bir ilgi var. Ve bunu da e, ilk bu alandaki meyve suyu fabrikasının açılışını yaparak önümüzdeki dönemde Yalova'ya ve Türkiye ekonomisine katkı sunma istikametinde hem desteklemeye dönük önemli bir adım atmış olacağız. İnşallah güne birazdan Yalova'da esnaflarımızla bir araya gelerek de başlamış olacağız.
Sayın Bakanım, dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da on altı bakan var şeklinde bir açıklaması vardı. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olacak mı? Ne işleri var şeklinde bir açıklaması vardı.
Türkiye,
Ee,
Türkiye'nin her yerinde bakan arkadaşlarımız, bizler elbette sahadayız. Ee, sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin her yerinde, sadece seçim döneminde değil, her daim gayretlerimizi sürdürüyoruz. Ee, ben geçtiğimiz günlerde Zonguldak'taydım, Batman'daydım, Giresun'daydım. Bütün bakanlarımız da Türkiye'nin dört bir yanında her daim özellikle kendi alanlarında Türkiye'nin ekonomi, ekonomik kalkınma yolculuğuna katkı sunmaya dönük gayretlerini, çalışmalarını tabii olarak sürdürüyorlar. Tabii e, biz nihayetinde Türkiye'nin tüm şehirlerinden mesulüz ve sorumluyuz. Sorumluluğumuzu yerine getirmek için gayret ediyoruz. Ama ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, İstanbul adayına sormak gerektiğini düşünüyorum. E, kendisi geçtiğimiz yıl on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde e, kendisini hayali Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan ederek İstanbul'dan yedi yüz kilometre ötede mitingler yapıyordu. Acaba o mitingleri yaparken e, İstanbul'un ulaşım sorunu mu e, çözüyordu? E, Şehrini değil şöhretini, kentini değil kendini düşünerek İstanbul'dan bin kilometre ötede hayali Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak miting yaparken İstanbul'un deprem sorununa yönelik bir çalışma mı yürütüyordu? Aslında kendisine bunları sormak gerektiğini düşünüyorum. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sağ olun, sağ olun. Buyurun Sayın Bakanım.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler, hayırlı işler.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne haber?
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ramazanınız mübarek olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah inşallah hayırlısıyla bayrama da kavuştursun.
Amin, amin, amin.
Biz bugün Yalova'dayız. Açılışlar yapacağız, temeller atacağız, beş fabrika açacağız, yirmisinin temelini atacağız.
Hoş geldiniz.
Organize sanayi bölgesinde.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İnşallah. Bu meyve suyu Ar-Ge üretim tesisi açacağız.
Hayırlı olsun.
Bu aronya gibi meyvelerden daha katma değerli ürünler yetişsin inşallah.
Şahane. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Gelmişken size de selam vermek istedim.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Rabbim hayırlı işler versin. Bol bereketli kazançlar nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Yüzünüzü hep güldürsün inşallah.
Hep beraber.
Efendim. Tamamdır.
Adem Bey, Adem Bey biraz gelin.
on bir efendim. Alıyoruz efendim.
Sanayii ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır alanımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
İyiyim, sen nasılsın?
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim ve kıymetli misafirler. Yalova İl Özel İdaresi, Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü, Doğu Marmara Kalkınma Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürü Doktor Yılmaz Boz'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Millet, değerli Belediye Başkanım ve değerli katılımcılar. Mübarek Ramazan Bayramı'nın ilk günü, bir bahar gününde Yalova'da böyle güzel bir karşılamada sizleri burada görmek, gördüğümden dolayı e, çok son derece memnunum. Şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanım, her alanda olduğu gibi tarımsal alanda da hedeflere ulaşmak, araştırma yapmaktan geçmektedir. İlk ve sürdürülebilir araştırmalar besin bulma gayretidir. Yalova'da üç çeyrek asra yakın bir süredir tarımsal anlamda araştırma yapan bu enstitümüzde tarımsal anlamda hep ilkleri yaşamışızdır. Birkaç örnek vermek istiyorum. Cevizde, süs bitkilerinde, üzümsü meyvelerde, kivide, bilhassa son olarak üzümsü meyvelerden say saydığımız Aronya'da ilk çalışmalar bu kurumda yapıldı. Ve bunlara e, geliştirilen çeşitler de çeşit sahibi kuruluş olarak bizleriz. Bunların yanında çeşit geliştirilen çeşitlerin de sektöre kazandırılması, özel sektöre devredilmesi de çok önemli bir konu. Çünkü yapılan çalışmaların nihai hedefi odur zaten. Burada soğanda en eski ve ilk soğan çeşidi ülkemizde bu enstitüye aittir. Soğanda, kivide, gülde ve e, geofit dediğimiz dünyanın en önemli merkezlerinden biri olan Geofit Araştırma Merkezi'nin geliştirdiği Şakayık'ta bu geliştirdiğimiz çeşitler sektöre kazandırılmıştır. Aynı şekilde kirazda da böyle bir çalışmamız olmuştur. Sağlıklı gıdaya ulaşmak, ürünlerin usulüne göre işlenmesi ve korunmasını gerektiriyor. İşte burada birazdan açılışını yapacağımız bu, bu e, tesiste de böyle bir sağlıklı ve temizlik kurallarına uyacak şekilde ve ilgili tesislerin kontrol mekanizması da e, olacak şekilde bir tesisimizi inşallah burada açmış olacağız. Buradaki yapılan uygulamalar da bu konudaki bu sektöre girmek isteyenlere de bir ışık tutacaktır. Nitekim bizim çalışmalarımız kamuya ait bir araştırma enstitüsü olduğumuzdan bizim hedefimiz özel sektöre veya bu anlamda iş yapmak isteyenlere, bu konuda girmek isteyenlere bir ışık tutmaktır.
Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, yaptığımız Ar-Ge çalışmaların yaygınlaştırılması ve sürdürülebilir yolculuğunda kalkınma ajansları bize ve hep kolaylık sağlamıştır. Özellikle bu enstitümüzde ki ben on iki yıldır burada idareciyim, olduğum bu süre içerisinde bu bölgemizde Marka Kalkınma Ajansı'nın bize çok büyük katkıları olmuştur. Sayın Bakanımın huzurunda ben markaya bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Uzak Doğu teknolojisi olan şişe kültürüyle mantar yetiştiriciliğinin bu, bu enstitüye gelmesi, yani ülkemize kazandırılması, markaya verdiğimiz bu projenin desteklenmesi sonucunda olmuştur. Nitekim bu proje bu anlamda mantar yetiştiriciliği konusunda ülkemizde yeni bir çığır açmıştır. Hala da bu çok aktif olarak kullanmaktayız. Burada sözlerimi bitirmek, bitirirken bu projenin planlayıp sunucusu olan Yalova Valiliğimiz İl, İl Özel Sekreterliğine, Sekreterliğine, Tarım Orman İl Müdürlüğü'ne, Yalova Belediye Başkanlığı'na ki hep yanımızda oldu. Umuyoruz ki Sayın Başkanım burada, gelecekte de hep beraber olacağız yine. Ve e, bu projede hani para olmazsa bir şey olmaz dediler, bütçe açısından bize e, çok büyük destek veren, her zaman olduğu gibi bizimle olan markaya sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bu proje, bu tesisin burada e, oluşturulmasında katkı veren mesai arkadaşlarıma hakikaten e, çok ciddi ve güzel katkılar vererek sağlıklı bir ürünlerin, minör meyve dediğimiz e, üzümsü meyvelerin işlenmesiyle alakalı gıda olarak sağlıklı gıdaya döndürülmesi açısından yaptıkları gayretten dolayı e, enstitü arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bu tesisin ülkemiz tarımına ve sağlığına hayırlar getirmesini temenni eder. Hepinize saygılar sunarım.
Bakanım, Sayın Valim, kıymetli milletvekilimiz, Yalova'mızın değerli protokolü, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de bugün bu programda birlikte olmaktan sizlerle büyük mutluluk duyuyorum. Sayın Bakanım, zat halinize, şehrimize hoş geldiniz diyorum. Bugün bizim açımızdan çok heyecan verici bir gün. Uzun süredir takip ettiğimiz bu projenin bugün sizin teşrifinizle birlikte açılışını gerçekleştiriyoruz. Valilikte de arz ettiğimiz üzere aslında burada şu an bir kuluçka merkezi açıyoruz. Burada inşallah değişik e, üzümsü meyvelerle ilgili üretim yapan arkadaşlarımız gelecekler. Burada enstitümüzle birlikte geliştirdikleri ürünlerle kendi tarımsal hasılalarını daha katma değerli bir hale getirecekler. Bu bizim açımızdan çok kıymetli.
Böylelikle hem araştırma enstitümüzün birikiminden, buradaki hocalarımızın çalışmalarından ve sektöre bakışından faydalanmış olacaklar. Hem de burada getirdikleri ürünlere yönelik yeni fikirlerle, belki yeni üretim tesislerinin fikirleriyle buradan ayrılmış olacaklar. Ve bunun yanında tabii her zaman üzerinde durduğumuz bir konu, biz Yalova'mızı bir inovasyon şehri yapmak istiyoruz. Her alanda, tarımda, sanayide, turizmde bir inovasyon şehri, bir yenilikçi yaklaşım şehri haline getirmek istiyoruz. Ve bugün gerçekten gurur duyacağımız bir işbirliğiyle işte enstitümüz bunun fikrini ortaya koymuş. Yerel yönetim olarak özel idaremiz, valimizin liderliğinde bu projenin hayata geçmesi için gerekli fikri üretime sekreterlik yapmış ve Marka Kalkınma Ajansımız bir güdümlü projeyle bunu desteklemiş. Çok işbirlikli, çok fazla bakış açısının bir araya geldiği ve tarımın bir sanayi ürününe dönüştüğü güzel bir tesisin hep birlikte burada açılışını gerçekleştireceğiz. İşte Milli Teknoloji Hamlesi'nin ana ruhunun, kalbinin de hem bu çok boyutlu bakış hem de Türkiye'yi geleceğe taşıyacak herkesin farklı enerjilerini bir araya getirdiği ve bir sinerji oluşturduğu bir iklim olarak görüyoruz. O yüzden Sayın Fatih Kacır Bakanımızın da bizimle birlikte oluşu bugünkü projemize, açılışımıza ayrı bir anlam, değer katıyor. Başta zat halilerine, değerli ekibine, bu projenin hayata geçmesinde emeği geçen tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Çok kıymetli vekillerim, protokolümüzün değerli mensupları, çok kıymetli Yalova hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün de tekrar bir Yalova'da hakikaten böyle bizleri hayrete düşürecek güzellikte yeni bir tesisi inşallah Sayın Bakanımızın katılımlarıyla açacağız. Sayın Bakanım, Yalova o kadar şanslı ki bütün kurum ve kuruluşları öyle bir ahenk içinde çalışıyor ki ben geldiğimden beri altı ayda inanılmaz güzel şeyler yapıldı. Özellikle burası Atatürk Araştırma Enstitüsü'ndeki arkadaşlarımız yenilikçi yaklaşımıyla birlikte inanılmaz güzel projeler yapıyor. Özel idaremiz yapılan projeleri destekliyor. Marka bu projeleri destekliyor ve bu noktaya geliyor. Dolayısıyla bu ahenk, üniversite, belediye hep beraber güzel projeler gerçekleştiriyoruz. Ben bütün ekibimize buradan çok teşekkür ediyorum. Burası sadece Aronya'nın e, bir meyve suyuna dönüştürüldüğü ya da üzümsü meyvelerin e, meyve suyuna dönüştürüldüğü bir yer değil aslında. Sayın Vekilimizin de bahsettiği gibi burası bir kuluçka merkezi, burası bir başlangıç. Dolayısıyla biz buradan yürüyerek inşallah bunu Yalova'nın bir marka projesi haline getireceğiz. Şu an belki otomasyona dönmemiş bir sistem sizi karşılayacak. Ama biz bunun da bir sonraki adımını markayla görüştük, planladık. İnşallah bunu tam otomatik bir tesis haline getirip burayı hem Aronya'nın hem yetiştirmiş olduğumuz ürünlerin, üzümsü bitkilerin sanayiye dönüştüğü, depolandığı, satışa sunulduğu bir pazar haline dönüştürmek istiyoruz. Sizlerin destekleri bizim için çok önemli. İkinci basamaktaki vereceğiniz destekle beraber bu projeyi bir ileri noktaya taşımak istiyoruz. Ben bütün emeği geçen bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer valim, kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanımız, değerli enstitü yöneticilerimiz, sevgili Yalovalılar, kıymetli misafirler. Yalova Meyve Suyu Üretim Tesisi açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Eşsiz doğası, bereketli toprakları ve güzel iklimiyle ülkemizin meyve üretiminde öncü şehirlerinden Yalova'mızın ilk coğrafi işaretli tarım ürünü Yalova Aronyası'nın üretim hacmini artıracak, aynı zamanda şehrimizin tarım potansiyelini açığa çıkaracak bu projenin Yalova'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine taşımak için Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığı ve güçlü liderliğiyle ülkemizi asra bedel, demokrasi ve kalkınma hamleleriyle buluşturduk. Yurdun dört bir yanını ulaştırmadan sağlığa, turizmden ticarete, teknolojiden savunma sanayine, güvenlikten tarıma kadar her alanda eserlerle, hizmetlerle adeta ilmek ilmek dokuduk. Sıfırdan inşa ettiğimiz araştırma, geliştirme ve inovasyon ekosistemimizle, altyapısı güçlü planlı sanayi alanlarımızla ve girişimcilik kültürü ve nitelikli insan kaynağıyla Türkiye'yi küresel bir üretim üssü haline getirdik. Türkiye'nin küresel rekabet gücünü artıracak, ekonomik ve teknolojik bağımsızlığımızı tahkim edecek hamleleri bir bir hayata geçirerek yerli ve özgün teknoloji geliştiren, teknolojiyi üreten bir Türkiye inşa ettik. Artık ürettiği askeri insansız hava araçlarıyla terörü vatan toprağından silen, altmış yıl öncesinin devrim otomobili hayalini devrim otomobilini üreterek gerçeğe dönüştüren bir Türkiye var. Makus tarihini yenmiş, yeniden yükselişi gerçekleştirmiş, kadim tarihinden aldığı ilhamla geleceğe umutla bakan güçlü ve büyük Türkiye. Türkiye Yüzyılı adını verdiğimiz Cumhuriyet'in ikinci asrı da inşallah ülkemizin muasır medeniyetler seviyesinin üzerine yükselişinin, milletimizin layık olduğu noktaya taşınmasının asrı olacak.
Kıymetli Yalovalılar, tam bağımsız ve müreffeh Türkiye'yi inşa ederken yatırım teşvikleriyle sanayi sektörümüze, KOBİ'lerimize sağladığımız imkanlarla ve bölgesel kalkınma projelerimizle son yirmi iki yılda Yalova'mızı da ihya ettik. Yalova'ya yaptığımız yatırımlarla, eser ve hizmetlerimizle şehrin çehresini değiştirdik. Düzenlediğimiz altı yüz yirmi sekiz teşvik belgesiyle şehrimizde yüz otuz üç milyar lira tutarındaki yatırımın ve kırk sekiz bin beş yüzden fazla nitelikli istihdamın önünü açtık. Yalova'mızın kalkınmasının başat aktörü olarak gördüğümüz KOBİ'lerimize can suyu olduk. yirmi iki yıl öncesinde parmakla sayılabilecek kadar az sayıda KOBİ'miz Yalova'da KOSGEB desteklerinden faydalanmışken bu sayıyı dört yüz elli iki milyon liranın üzerinde destekle beş bin yüzün üzerine çıkardık. yirmi iki yıl önce Yalova'mızda organize sanayi bölgesi yoktu. Biz şehrimize dört O S B kazandırdık. Organize sanayi bölgelerimizde beş bine yakın yeni istihdam oluşturduk. Şehrimizi bilimde ve teknolojide daha ileriye taşımak için TÜBİTAK Akademi, Bilim İnsanı ve Özel Sektör Ar-Ge Destek Programları kapsamında yetmiş üç proje, yüz otuz üç bilim insanına üç yüz kırk iki milyon lira destek sağladık. Türkiye'nin teknoloji üssü olma yolundaki yürüyüşümüzde Yalovalı gençlerimizin de yer alması adına Yalova'da Deneyap Teknoloji Atölyesi kurduk. Yalova'mızın yerel tatlarını, lezzetlerini koruduk, dünyaya tanıttık. Yalova Aronyası, Çınarcık İşi ve Yalova Kilisini coğrafi işaretle tescilledik. Kalkınma Ajansı mali ve teknik destek programları kapsamında kadın ve genç istihdamını destekleye geldik. Şehrimizin tarımda katma değerli üretim potansiyelini harekete geçiriyoruz. Yalova'yı her alanda kalkınma yolculuğunda hızlandırıyoruz. Bugüne kadar kamu kurumlarımızın, mahalli idarelerimizin, üniversitelerimizin, özel sektörümüzün ve sivil toplum kuruluşlarımızın yüz yetmiş bir kalkınma projesine iki yüz doksan bir milyon lira destek olduk. Bugün de yine başta kadınlarımız ve gençlerimizin iş hayatına aktif katılımlarını sağlayacak, şehrimizin tarımda kalkınmasını destekleyecek üzümsü meyvelerle Yalova'da Kırkent El Ele projesinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Doğu Marmara Kalkınma Ajansımız Marka'nın dört virgül dört milyon lira destek verdiği bu projeyle şehrimizin coğrafi işaretli ürünleri Yalova Aronyası ve Yalova Kilisi başta olmak üzere üretilen meyvelerin işlenmesi için bir meyve suyu üretim hattı ama aynı zamanda bir kuluçka merkezi kurduk. Yerel meyve üretiminin sürdürülebilirliğini destekleyecek, bölgesel kalkınmayı hızlandıracak bu tesisi meyve üreticilerimizin ve kooperatiflerimizin hizmetine sunduk. Aynı zamanda şehrimizin meyve üretiminde verimliliği, kaliteyi ve sürdürülebilirliğini artırmak için yirmi vatandaşımıza eğitim vererek eğitim faaliyetlerine başladık. Yalova'nın üretimde, istihdamda, büyüme yolculuğunda her daim yanında olmaya, yakınında olmaya devam edeceğiz. Şehrimizi yirmi iki yıldır olduğu gibi kalkındırmaya ve şehrimizin potansiyelini harekete geçirmeye hep birlikte devam edeceğiz. Yalova bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde en fazla yara alan illerimizden birisiydi. Allah aynı acıları bir daha yaşatmasın. Şehrimizin küllerinden yeniden doğuşuna, güçlenmesine ve yenilenmesine hükümet olarak muazzam katkı sunduk. Yalova son yirmi iki yılda hızla toparlanarak ülkemizin en cazip, en gözde şehirlerinden biri haline geldi. Afetlere dayanıklı, güvenli, güçlendirilmiş şehirler ancak gerçek belediyecilik anlayışıyla kurulur, imar edilir. Şimdiye kadar her yerde gerçek belediyecilik yaptık, gönül belediyeciliği yaptık. Bundan sonra da Türkiye'nin dört bir yanında bu anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Çünkü bizim ajandamızda farklı siyasi ikballer, farklı hedefler yok. Bizim ajandamızda sadece millete kesintisiz hizmet etmek, şehirlerimizi geleceğe taşımak ve büyük ve güçlü Türkiye hedefini gerçekleştirmek var. Yalova'mız inanıyorum ki otuz bir Mart'ta emaneti ehline teslim edecek ve biz şehirlerimize yatırım yapmaya, şehirlerimizin potansiyellerini harekete geçirerek kalkınma hareketini yerelden genele taşımaya devam edeceğiz. İnanıyoruz ki, biliyoruz ki milletimiz artık ağır bedeller ödeyerek, zorluklara göğüs gererek elde ettiği kazanımlarından ödün vermeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde müreffeh, daha itibarlı, daha güçlü Türkiye için yürüyüşümüz devam edecek. Sözlerime son verirken açılışını gerçekleştirdiğimiz bu projede emeği geçen herkese, markaya, TAGEM'e ve Atatürk Araştırma Enstitüsü'ne huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanında tarımda kalkınma yolculuğuna öncülük eden kıymetli Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı Beyefendi'ye huzurlarınızda şükranlarımı sunmak istiyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu kurtuluşun müjdecisi olan Ramazan ayınızı tebrik ediyor. Ramazan-ı Şerif'in işlerimizde ve üretimde bereket getirmesini, hanelerimize huzur taşımasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Dua olacak.
Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlik ve keremik. Ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ya müfettihal ebvâb, iftah lana hayral bab. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. İlahi ya Rabbel alemin, hamdü senalar olsun. Şu mübarek Ramazan gününün ilk gününde, Ramazan ayımızın ilk gününde ellerimizi açtık. Şu anda açılışını yapıyor olduğumuz tesisin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizleri memleketimize, milletimizde, milletimize hizmette muvaffık kıl ya Rabbi. Hayırda yarışanlardan eyle ya Rabbi. Bizleri ecdadımıza, şanlı ecdadımıza layık eyle ya Rabbi. Evladımıza sahip eyle ya Rab. Ahir akıbetimizi hayır eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Bu tesisin bugünlere gelmesinde emeği geçenlerden razı ol ya Rabbi. Daha iyilerini yapabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimizin ruhu için, kâfe-i ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, devletimiz, milletimiz için çalışanların cümlesine sağlık, sıhhat, afiyet için Hak Celle ve Alel Fatiha ma'as salavat.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, şöyle kurdelayı alalım. Hadi bakalım. Yalova'da üzümsü meyvelerle Kırkent El Ele projesinin ve üzümsü meyvelere yönelik meyve suyu üretim ve Ar-Ge tesisinin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yalova'mıza, ülkemize, milletimize inşallah hayırlı, bol, bereketli çalışmalar, kazançlar getirsin. Ya Allah, Bismillah.
Yok, buradan yok. Kurumdan yok.